Arif olanlar anlar, peki anlatan alim değilse Arife tercüman lazım, hem de en cahilinden. Onu da bulamıyorlarsa Arif garibim ne yapsın? Zihinsiz zihniyetlerin vitamine kavuşması asırlar sürerken, proteinleri havada yakan beyinler oksijeni ne yapsın? Kalp kanı pompalarken her damara, onu yere akıtmak için sabırsızlanan mantıklar neden Hacivat ve Karagöz'e cellatları çağırmasınlar? Ağlatmak dram ve sakıncalı, güldürmek yasak. Meziyet burada değil, Avrupa'da mucit olmak. Üretmek korkmadan, en azından bir Einstein olmak hiçbir F tipini tanımadan. İşte bu nedendir biz Cumhuriyeti kurmadan Almanya'da kurulan fabrikalar. Sen hala Alevilik, Sünnilik notalarında detonelik ara. İkisinin arasında geçen o yıllarda araklanan lalelerle rengarenk olsun Hollandalar. Bu vakaları unutup hatta hiç bilmeden o ülkenin sadece ineğini tanımak. Ah, ne anlatsam boş, anlamayacaksın. Bugün medeniyet satanlar bir kalıp sabuna koskoca insanları sığdırdılar. Bugün onları müze yapanlar zamanında sabun olanların torunlarıdırlar. Belki bu yüzdendir İsraillerin söz sahibi olması kimyasallarda.